Selamlar canlar. Cümleten.
Tatil bitti.
Alanya'dan çıktık. Yavaş yavaş illene illene yine gidiyoruz köyümüze doğru. Bir şöyle tekrardan düştük yollara. Aksaray'ımıza doğru gidiyoruz. Sol tarafımız şöyle deniz şu anda. Evlere göstereyim şöyle size. Sağ tarafta da böyle güzel evler var. Şuraları görüyorsunuz. Şu karşı tarafta görülmeye değer.
Merkez.
Çok güzel vallahi.
Oraya gözüküyor bak.
Şu karşıdan paraşütle atlıyorlar. O da çok güzel oluyor. Dün denizden gördük.
Beğendin mi?
Bunlar 10 numara. Değil mi dayıcım?
Söyle anlat. Güzel.
Hı?
Beğendin mi, beğenmedin mi?
Beğendim ya. Burayı çok beğendim arkadaşlar ben. Tam tatil yeri. Bazı arkadaşlar da yorumda yazmışlar. Cansu'yu da getirsen de. Cansu bebeğimiz olduğu için sıkıntı arkadaşlar. Burada virüs çok olabilir belki. Ha, kimseye yaklaşmadık ama
Yaz. Yaza yaza.
yaza inşallah. Bir dahaki yıla olabilir inşallah. Sonuçta bura güzel yer. Dayımgilin de evi var. Sıkıntı da yok. Evden baktan yana. Orası da oradaymışmış. Oraya gitmek lazım olmadı. Başka zaman geldiklerimizde inşallah. Orada güzelmiş diyeyim. Çay falan varmış. Yorumlarda geldi. Ama gitmedik.
Orası şimdi kapalı diyor.
Belki de kapalı olabilir diyor dayıcım. Şurada güzel evler var ama arkadaşlar hiç burada TL falan yok vallahi. Burayı aynı kendimi yurt dışına gelmiş gibi hissettim. Hep euro bazında çalışıyorlar. Elbiseler, melbiseler hep euro. En aşağı 5 euro. Görünüşte az gibi gözüküyor. Hesapladığında 50 TL yapıyor en ufak şey. Yaşam yeri olarak biraz şey ama tabi malum burası tatil yeri olduğu için normal.
Evlerde yani 130 bin euro, 150 bin, 250 bin. Bir tane dün ev vardı galiba büyük, 2,5 milyon euro. <laughs> Hesabını ben yapamadım. Siz yaparsanız yoruma yazın. <laughs> İyi muzlar vardı ama
Olmamış.
muzu yiyemedim. Azıcık daha geç gelse muzlar olacakmış. İyi muz yiyeceğim bizim orada da. <laughs> Evet.
Daha doğurmamış. Avokado verdiler.
Şöyle bir meyve vermişler, adını bilemem de.
Avokado.
Avokadoymuş ama nasıl şeymiş bilemedim. Dışını çıkarttık. Daha da içinden içeride çıktı.
İçinden çekirdek çıktı.
Tadı da çok kötüymüş yani. Ben beğenmedim. Pahalıymış ama ben sevmedim. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz bakalım.
Şöyle geçelim. Burası şöyle çıktı. Gireyim mi lan?
Denizden ayrıldık arkadaşlar şöyle.
Buralar ya. Şöyle şöyle.
Şöyle döndük. Şöyle. Camımıza bir petroldan suluttuk. Kirlenmişmiş. Temizlendi biraz.
Evet.
Burası yaz günü gibi arkadaşlar. Bizim orada donuyor vallahi sabahlar akşamları.
Abi.
Bura yani bizim oranın yazı gibi.
O dağlara çıkacağız.
Öyle mi?
Evet. İşte oradan geldik işte.
Şu karşı dağlardan gelecekmişiz arkadaşlar. Gidecekmişiz. Oradan gelmişsek oradan gidecek bakalım.
Dağlara tırmanacağız biraz.
Konya yolunda. Konya diyor.
Biz geze geze gidiyoruz arkadaşlar. Siz de bizimle beraber geze geze izleyin inşallah. Şöyle güzel yerleri görmeyenler için veya buradan olup da izlemek isteyenler için hepinize gelsin bu video. Yukarı acayip gözüküyor. Tünellerden geçtik arkadaşlar. Şöyle
Otellere doğru gidiyoruz.
yavaş yavaş çıkıyoruz. Dağlarda sesimi duyan olur mu? Vuruldum anama, ayan olur mu? Oğlum olsa adımı koyan olur mu? O geçtiğime doymadım, murad almadım. Evler yıkan dağlar oy, canlar yakan dağlar oy. Anam görmüş rüyasında kara bağlar oy.
Evler yıkan dağlar oy, canlar yakan dağlar oy. Anam görmüş rüyasında kara bağlar oy. Mezarının taşı Harpuda karşı oy. Uzaktan görünür pertek yokuşu oy. Başucumda duruyor hasretin taşı. Geçtiğime doymadım, murad almadım. Evler yıkan dağlar oy, canlar yakan dağlar oy. <clears throat> Anam görmüş rüyasında kara bağlar oy. Burada da bir kültür park varmış şöyle. Işık yok, belli daha çıkmamıştık. Şu Akvapanya mı ne var ya, orası güzel biliyor musun? Şey oluyor ya. İçinde yüzme şişeler var ya. Bunlar da oteller arkadaşlar. Çoğu yer otel.
Buralar gece olduğunda çok güzel yanıyor arkadaşlar. Gece çekmek istedim geldiğimiz gün ama <clears throat> biraz karanlık oldu. Tam çekemedim. Şuraya bak şuna. Şuna bak şuna. Ano, ano.